Şöyle. Şöyle. Şöyle dedim, iki rengi birleştirelim. Tam böyle yaz havası versin.
Şeydekileri onu da mı koyacağız?
Şunu koyacağız. Bir de ben size ince vereceğim. İnce ile başlayacağız ya.
Tamam.
Şunları ayarlayalım.
Şakasını yapamıyorum. Bana
Öncesinde
Ama şey sana verdim daha.
Ayşe hasta mı oldu?
Mutfağında da arkadaşım. Şey verdim ben, Rümeysa'ya.
Sen oradan getir ben.
Bizim orada giderken hangisi abla?
Onlar bunlar.
Tamam.
Küçük küçük şey değil.
Ben yapayım. Tamam. Hocam gözükmesin. Altının üstünden, yedinin altından, tekrardan altının üstü, yedinin altı.
Mesela
Şemsiye sunumluk diye geçiyor. Şey, bani şemsiyesi.
Altta şey bir tarafta, altı tane üstte. Şimdi kalın ipe geçeyim mi? Verdiğim
Geç abla, bir verdiğim ip bittiyse geçelim.
İşte ama ne kadar da.
Bak ne dedim? Bak bak elime bir bak. Bak böyle yaparken bak bunu şöyle altından.
Bile gidelim.
Hatta bak şu var ya, bak bak abla. Bak şu var ya, şöyle altına doğru itiyorum.
Alttan iki tane olacak. Aha, üstten iki tane.
Bak üst üste geldi.
Alttan iki tane. Bak böyle. Ha, şimdi buradan ayırmaya başla. Tamam bak buraya. Ha, iki iki ayır.
Bak abla elime bak. Abla ediyorum.
Bir daha mı bozacağım bunu?
Vallahi biz bozduk.
Oldu mu?
Şimdi oldu. Ama üst üste gelmesin diye.
Üstten mi başlıyorduk? Nasıl?
Merve o zaman bu yeter mi diyorsun?
Hmm.
Diyorsun.
Şu çok düşmesin diye yavaş ilerliyorum. Başlangıç. Onu bırak şuradan.
Kucağına.
Şunu yanına getir.
Ayselciğim, ha başlamışsın.
Evet.
Buradaki hepimiz kanser hastasıyız. Hepimiz kemoterapi almış insanlarız. Ee, burada çok güzel moral motivasyon amaçlı e, böyle işler çıkarıyoruz. Çok güzel sepetler ördük. Birçok etkinlik yaptık. Burası bizim açımızdan çok güzel, çok eğlenceli, çok keyifli geçiyor. Burada çayımızı, kahvemizi içiyoruz. Beraberinde hocamızla beraber çok güzel etkinlikler yapıyoruz. Bizim için çok iyi geldi. Bu sayede biraz da olsun dertlerimizden, üzüntülerimizden uzak kalıp güzel şeyler çıkarıyoruz yani.
Hastalığımızı unutuyoruz yani bu esnada, en azından kendimizle daha barışık oluyoruz bu esnalarda. Sosyalleşiyoruz. Kurs aynen çok iyi geliyor.
Bu ürünün bitmiş hali. Tabii ki de keseceğiz, temizleyeceğiz. Bu şekilde bir objemiz. Geçen haftalarda da duvar süsü yapmıştık. Onun haricinde yine böyle buna benzer sepetler yapmıştık.
Şurada sıra.
Önden.
Evet, arkasında.
Kursumuz bilindiği üzere kemoterapi hastalarına özel açıldı. Bir proje kapsamında başlattık. Onlara moral motive vermek amaçlı açtık ama şöyle aslında e, bunu ilerleterek evlerine gelir elde ettiler. Şu an hali hazırda birçok ürün yapıp satmaktalar. Biz burada bir aile olduk, her şeyden önemlisi. Beraber gülüp eğleniyoruz. Aynı zamanda da sohbet eşliğinde sepetlerimizi örüyoruz. Evet.
Hocacığım lütfen benim şeyimi sen yapacaksın.
Sen niye koca löh löh yaptın?
Vallahi kabul etmiyorum. Burası işte.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.